Evet, öncelikle merhabalar. Ee, Şarköy Malkara yolu Ulaman Sapan mevkindeyiz. Ee, şu an güzel bir kar yağışı var. Hiç beklenmedik bir kar yağışı. bir Nisan şakası gibi oldu. Çok hazırlıksız <laughs> bekleniyordu. Kimse beklemedi. Yollar kapalı. Ee, yola çıkacak e, araçlar dikkat etsinler. Yol çok kaygan gördüğünüz gibi. Bir tane çekici de burada kaldı, gidemiyor.
Ramazan abi.